Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. O kimseler ki iman etmişler ve Allah'ın zikri ile kalpleri mutmain olur. Haberiniz olsun, bilin ki Allah'ın zikriyle ancak kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. O müminleri vasfederken Allah Azze ve Celle müminleri vasfederken iman etmişler ve aynı zamanda zikir ettikleri zaman Allah Azze ve Celle'nin zikriyle onların kalbi mutmain olur buyuruyor. Onların kalbi rahata kavuşur. Yani sekinet bulur, yatışır onların kalbi. Ve iyi bilin ki buyuruyor, iyi bilin ki zaten kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ve bu uyarıyı da bu vasıftan sonra, müminleri vasfettikten sonra bu uyarıyı özellikle müminlere haber veriyor. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Bir gün sahabeleriyle bir sohbet meclislerinde otururlarken sahabelerine buyuruyor ki, siz eğer cennet bahçelerine uğrarsanız, yolunuz düşerse o bahçelerden istifade edin buyuruyor. Sahabe-i kiram, ya Resulallah, cennet bahçeleri nerelerdir diye soruyorlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlar ilim ve zikir meclisleridir buyuruyor. İlim ve zikir meclisleri, yani bir yerde zikir yapıldığını görüyorsanız bilin ki orası cennet bahçesidir. Yani hep beraber oturur, halka şeklinde hatme yapılır.
Sadat-ı kiramlar bunu ta asırlar öncesinden bir nizam haline getirmiş, aksatmadan bu zikri sürekli devam ediyorlar. Çünkü tasavvuftaki her bir hareket Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bir müjdesine veya bir tavsiyesine, bir emrine binaen yapılmıştır. İşte Sadat-ı Kiram'ın bu koymuş olduğu bu prensibe sofiler her gün bu dünya hayatını yaşarken cennet bahçelerine giriyorlar aslında. Her gün o hatmeyi yaptığın zaman Allah Azze ve Celle'nin izniyle sen bedeninle, kalbinle, ruhunla o cennet bahçesine giriyorsun. Çünkü bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. O cennet bahçelerine uğradığınız zaman istifade edin buyuruyor. Yani siz de katılın. Geçip gitmeyin oradan diyor hani aslında. Bu hadistir. Yani sadece bir fazilet, zikrin faziletini söyleme babında herhangi bir kişinin sözü değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesidir aynı zamanda. Hadisi ve müjde bir hadistir. Allah Azze ve Celle hepimizi bu cennet bahçelerinden istifade etmeyi nasip etsin her zaman. Ve zikir bir insana nasip oluyorsa bilmelidir ki Allah Azze ve Celle de o kulunu kendi kapısında ağırlamış ve kapıyı ona açmış demektir.